Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir'den aldığım çiçek tohumlarının ve soğanlarının en son durumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, papatyalara geldim. Bu gördüğünüz papatya arkadaşlar. Şöyle boylarını göstermek istiyorum. Henüz çiçeklenmediler. Burada da güller var. Güllerin yanına diktim. İlk önce bunları saksıya dikmiştim. Belli bir boya gelince daha sonra güneş alan aydınlık bir yere, dış mekana diktim bunları. Bunların videolarını da kanalımda bulabilirsiniz. Tohum ekim, tohum fide halinde bahçeye dikim de kanalımda bulunuyor. Evet, bugün günlerden on bir Mayıs iki bin yirmi bir Salı günü arkadaşlar. Normalde yağmur yağdığı zaman sulama ihtiyacı duymuyorlar. Ama çok fazla günlerce güneş olduğu zaman ben kendim bunları suluyorum. Çok susuz kalmıyorlar. Güneş alan aydınlık bir yerdeler. Tohumların, çiçek tohumlarının özellikle güneş alan aydınlık bir yerde olmaları gerekiyor ve susuz kalmamaları gerekiyor. Şöyle geçelim. Hüsnü Yusuflar yavaş büyüyor. Zaten bunların boyları çok fazla olmuyor. Bunlar da Hüsnü Yusuf arkadaşlar. Şöyle göstereyim papatyaları, daha güzel görünüyorlar. Dilerim çiçeklendiği halleri de göstereyim. Bakın güller açmaya başladı. İrisleri göstereyim arkadaşlar. Bunlar iris soğanlarım. Bayağı kocaman oldular artık. Buradaki çiçekleri de yetiştiler. Yakında ben çiçeklenmesini bekliyorum iris soğanlarımın. Bakın şöyle beş tane iris soğanım. Önce saksıya dikmiştim. Güneş alan bir yerde değildi. Daha sonra ben bunları bahçeye diktim. Daha güzel büyüyorlar. Evet, zambak soğanım arkadaşlar. Ucuna bakıyorum. Henüz bir çiçek tomurcuğu belirmedi ama bekliyorum arkadaşlar. Bayağı boyu uzadı bunun. Bunlar da artık yapraklanmaya başladı. Uzama döngüsüne girdi. Şöyle. Bu bayağı uzadı arkadaşlar. Üçünü de aynı anda dikmiş olmama rağmen en belirgin zambak soğanım bu. Bunu da bir, bir hafta on güne artık çiçek tomurcuğunun belirgin olmasını bekliyorum. Dilerim çiçek tomurcuğu belirgin olur.
Evet arkadaşlar, çiçek tohumlarımın ve soğanlı çiçeklerimin en son hali böyle. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.